Özellikle anne babaların çok dikkatli dinlemesini rica ediyorum. Bakın dün bir yere sohbete gittim. Baktım 7 yaşında bir çocuğun elinde tablet var. Babasına dedim ki bu çocuğun bu yaşta tabletle oynaması çok sağlıklı değil. Babası dedi ki evet hocam zaten gözleri bozuluyor. Ya dedim bu çocuğun gözlerinden daha değerli bir şey olan ahlakı bozuluyor yani. Bu noktaya niye bakmıyoruz? Sonra çocuğun oynadığı oyunlara baktım. İnanın oyunda kafa kesme var, yalan söyleme var, ahlaksızlık var. Affedersiniz oyunda bir şeyin kız arkadaşının üstünü çıkarıyor 7 yaşında bir çocuk. Ne ahlaksızlıklar var. İzlediği çizgi filmlere baktım. O kadar ahlaksız ki gerçekten ben bu yaşta bakmaya utandım. Bakın mesela bir sahnesi var. Tavukları bir kümese sokuyorlar çizgi filmde ve bütün tavuklar beraber banyo yapacak, üstünüzü çıkaracaksınız diyor. Bunu çizgi film olarak çocuklara izletiyorlar. RTÜK'ün bu konuya eğilmesi lazım. YouTube'daki çizgi filmlere bakması lazım. Oyunlara bakması lazım. Bakın birçok Avrupa ülkesinde o yaştaki çocukların cep telefonu kullanması bile yasak. Bizde oyun adı altında, çizgi film adı altında çocukların ahlakı öldürülüyor. Sizden ricam bu duruma tepkimizi gösterelim. RTÜK'e bu durumu şikayet edelim. Ve anne babalar kendi çocuklarını muhafaza etmek için çok dikkatli olsunlar. Çocukların eline tablet vermesinler. Bazı anne babalar işte çocuklarla baş edemiyoruz diyor. Siz evde cep telefonuyla oynamazsanız çocuk da sizi görüp o da oynamamaya başlar. Siz evde kitap okursanız çocuk da ona başlar. Bu yüzden çocuklarınızı bu ahlaksızlık afetinden kurtarmak istiyorsanız çocuklarınız ne izliyor ne oynuyor bakın. Onları telefondan uzak tutmaya çalışın. Onların muhafazasına çalışın. Yoksa inanın koca bir nesli kaybederiz. Bilmiyorum bu video kime ulaşır. Anne babalara ulaşması için de paylaşın. Umarım birkaç anne babanın kalbine dokunur. Geleceğimizin teminatı olan evlatlarımıza sahip çıkarız.